Deniliyor ki bu karantina sürecinden sonra e, boşanmalar arttı. Aile içi kavgalar arttı.
Evet.
Şimdi e, insanlar birbirine vakit ayıramamaktan yakınıyordu ama hadi bakalım buyurun eşler bir arada. E, bu sefer de bu boşanmalar neden artıyor? Şimdi o zaman bu aile kavramı zaten bu zor günler için yok mu? Bu zor günlerde de e, aile böyle çatlak verirse ne olacak? Yani size bunun sebebi ne?
Hocam valla çok güzel bir konu. Yani bunu özellikle e, konuşmak isterim. Sorduğunuz için teşekkür ederim. Çünkü mesela biz duyduk Çin'de boşanmalar artıyor. Hatta geçen dönem bu aya göre üç yüz kat arttığı söyleniyor.
Hı hı.
Şimdi en son Amerika'da gece işte avukatlarını arayarak ünlü insanlar dahi boşanmak istediklerini söylüyorlar. İşte dava açılmıyor şu an. Dava açıldığı zaman hemen davayı açalım vesaire diyorlar. Ben o yüzden de şimdi herkes e, evlerinde, geçen de böyle bir tweet attım. Evde kalın, evli kalın diye. E, bu çok çok önemli, bunu konuşmak istiyorum.
<laughs>
Şimdi biz bir sürü şeyin kıymetini anladık hocam bu süreçte.
Evet.
Mesela en önemli anladığımız kıymetlerden biri bence ev insanın kalesidir.
Hmm.
Yani hem fiziksel anlamda hem yuva olarak. Fiziksel anlamda yine sizin programınızda söylemiştim köylere geri dönelim diye.
Evet.
Yani bir bahçeli köy evi harika olurdu ama öyle olmasa bile hocam üç odalı evlerde oturuyoruz. Bizim evlerimiz çok geniş.
Hmm.
Bakın herkes İtalya'da sokağa çıkıyor diye kızdık ama orada en büyük evler yirmi metrekaredir.
Hmm.
İnsanlar çok büyük evlerde yaşadıkları için hiçbir zaman evde yaşamazlar. Onlar sokakta yaşar o insanlar.
Hmm.
Avrupa'da pek çok şehirde böyledir. Evler çok küçüktür. Bizim şimdi bu üç odalarımızda çok eşya var. Bizim evlerimizde bir ferahlık lazım.
Hmm.
Yani eşya bakın ne kadar gereksiz bir şeymiş. Eşya az olsun, evler ferah olsun, temizliği kolay olsun. Bir kere evin fiziksel olarak önemini anladık.
Evet.
Ayrıca yuva, değil mi hocam? Yuva.
Hı.
Yani insanın ailesinden ve ailesinde huzurdan daha önemli hiçbir şey yok. Kesin. O yüzden şimdi bu süreçte ben zaten başkalaşmış kadınlarda da ısrarla aileyi güçlendirmek, erken çocukluğa yapılan yatırımın bir ülkenin en önemli yatırımı olduğunu, bütün hükümet yetkililerinin anlaması gerektiğini, bunun da aileyi güçlendirmek ve kadını desteklemekle olacağını söylüyorum. Ve orada da bayağı somut önerilerde bulunmaya çalıştım. Baskı sürecinde inşallah kısa bir zamanda
Bunu, bunu da izleyenlerimize müjdeleyelim. E, çocukluk hali, e, yani bu, bu süreçte çocuğu ele aldığınız bu kitaptan sonra başkalaşmış kadınlar geliyor. Şimdi tabii hayat yavaşladığı için e, o da biraz yoksa e, şu anda elimizde olacaktı. İnşallah onu da dört gözle bekliyoruz. İzleyenlerimiz çok istifade edeceklerdir. Şimdiden hayırlı olsun diyelim.
inşallah. Sağ olun hocam. Tabii matbaada işler yavaşladığı için o da baskı sürecinde inşallah zamanda yetişecek soranlar olur.
Evet. Hocam peki şimdi çok güzeldiniz. Dediniz ki ev fiziksel anlamda insanın kalesi, e, artı yuva anlamında, manevi anlamda. Yani dört duvar değil, bu bir manevi de bir e, sahadır, yuvadır. Şimdi peki ne oldu? Şimdi modern hayatta e, eşler Bir evde hani yirmi dört saat geçirmeye başlayınca boşanmalar, yani birbirlerine tahammül edilemiyorsa o zaman niye var evlilik? Niye ev var? Değil mi öyle? Neden acaba bu? Çünkü herkes de boşanmıyor tabii ki ama bu olayın bir yönünü de gösterdi bize.
Evet.
Yani kimi evlilikler, bazı evlilikler o zaman e, en ufak bir darbede dağılabilecek özellikle. Neden böyle? Hangi sağlam temeller üzerine kurulmadı?
Şimdi hocam şöyle, mesela Çin'den başlayalım, bize doğru gelelim. Çin'de boşanmalar çok kolaylaştırıldı. Mesela yarım saatte boşanabiliyorsunuz orada. Hemen boşanma kağıdınızı alabiliyorsunuz. Bir on beş yirmi senedir öyle bildiğim kadarıyla. O yüzden zaten boşanmanın çok kolaylaşması orada buna sebep olan bir şeydi. Şimdi tabii mesela bu psikolojik bir baskı getirdi bu süreç, değil mi? Herkesin üstüne psikolojik bir baskı getirdi.
Hı hı.
Mesela özellikle Çin'de aile içi şiddetin çok arttığını söylüyorlar. Yani okuyoruz bu boşanma süreçlerine sebep olan şeylerden, en önemli şeylerden biri bu. İnsanların tabii bu süreçte psikolojik baskı bir. İki, tüketim toplumu çok çabuk, tüketim toplumu insanı çok çabuk sıkılan bir insan hocam. Yani çok çabuk sıkılıyor. Belki işte yirmi dört saat dediğiniz gibi bir iki saatle tolere edilebilen evlilikler yirmi dört saat olunca, yani bir nevi halının altına süpürdüğümüz tozlar bir iki saatte orada duruyordu ama yirmi dört saat olunca durmadı, tozlar meydana çıktı.
Hmm.
Yani burada sadece karı kocalar değil, çok yakınınıza, kişisel mesafenize girdiği zaman işte anneniz, babanız, çocuğunuz bile bir süre sonra sizi zaten rahatsız eder. Özellikle de böyle psikolojik baskı altında olduğunuz zamanlarda. Bir diğeri mesela hocam şeydir, yani modernitenin bize dayattığı bir özgürlük kavramı var.
Hı.
Ama yanlış bir özgürlük kavramı. Yani sorumluluğu es geçen bir özgürlük kavramı var. Özgürlük canının istediğini yapmaktır diye bize dayatılan bir özgürlük var. O zaman yirmi dört saat içinde yani birbirine tahammül edemeyince canım bunu yapmak istemiyor, ben hemen boşanayım gibi bir sürece gelebiliyor. Dediğim gibi bir iki saatte belki tolere edilebiliyordu. Yine bir diğer unsur şu olabilir hocam, yani yine modernite bize her şeyin mükemmel ve kusursuz olması gerektiğini dayatıyor ya. Özellikle mesela ülkemizde de, yani başkalaşmış kadınlarda da yazmaya çalıştım. Kusursuz evlilikler, kusursuz çocuk yetiştirme, kusursuz ebeveynlik, hani kadınlarımızın da çok ısrarla üzerinde durduğu böyle bir şey yok. Yani hiçbir şey kusursuz değil. Kusursuz evlilik olmaz. Buradaki, yani burada çok önemli üzerinde durmamız gereken şey anlamak kelimesi olması lazım. Anlamak. Mesela erkekler bizde çok evde kalmaz değil mi? Daha çok dışarıya giderler. Siz de şu an evde olmaktan muhtemelen sıkılıyorsunuz.
Yani.
Yani kadın Yani kadınlarımız eşlerinin yani çok evde kalmaktan sıkıldığını anlayabilir. Erkekler de kadınlarımızın hiç işinin bitmediğini ve mutfaktan çıkamadığını anlayabilir.
Hı.
Anlamak. Diyor ki Doğan Cüceloğlu, anlamanın olduğu yerde öfke olmaz diyor. Bir kere birbirimizi anlamamız lazım. Yani beyler bu kadar evde kalmaya alışık değil, sıkılıyor. İster evde çalışan kadın olsun, ister dışarıda çalışan kadın olsun, kadının da evde işi bitmiyor. Sürekli evde bir şeyler atıştırma ihtiyacı hissediyoruz. Ben bile inanın hiç yapmadığım kadar poğaça ve kek yaptım. Hiç böyle şeyleri öğrendim hocam. Yani böyle hele kalabalık ailelerde kadınların mutfaktan çıkamadığını duyuyoruz şu süreçte. Yani işleri bitmiyor. Anlatabiliyor muyum? Bir de bizim kadınımızda şey var, yani her şeyi tam yapmaya çalışırken en çok kendine eksik kalıyor maalesef.
Hı hı. Evet.
O yüzden her şey tam olmuyor. Her şey mükemmel olmuyor. Olağanüstü dönemlerde olağanüstü şeyler yaşanır. Bir de şunu söylemek istiyorum. Mesela en son okuduğum araştırmalar vardı. Daha yeni okudum bunları. Mesela erkeklerin ev işlerine katkısı. Dünyada pek çok ülkede bunlarla ilgili yapılan çalışmalar var. Hemen hemen hiçbirinde istenilen düzeye gelmemiş.